Oh, bir güzel doyduk. Şimdi gelsin oraletler. Belki maçta bizimkiler hele bir yensin. Eh, o zaman katmerli kadayıf keyfi.
Anne, bana da soğuk oralet.
Tövbe tövbe! Bari oraletinizi kendiniz yapın. Bu halde kolay bir şeyi illa ananızdan istemeyin. Bir kaşık oralet koyacaksın bir bardak suya alt tarafı. Karıştırdın mı tamam. Baba.
Koş kapıyı aç. Hoş geldin yavrum, hoş geldin yavrum, hoş geldiniz efendim.
Selamun aleyküm yenge.
Hoş bulduk canım.
Hoş geldin kardeşim.
Hı.
Hadi geçin şöyle, hadi.
Bakayım.
Oo Osman Ağa!
Hoş gelmişsiniz.
Geçmişin gene T V'nin karşısına, maç heyecanı ile bir ediyor oraletleri. Bu maçı sana bir başına seyrettirir miyim sanıyorsun ha?
He ya. Dur hele, önce şu oraletlerimizi bir içelim, çoluk çocuk bir sakinleşelim.
Şu oralet sağ olsun kardeş, çok işimi hafifletti, çok. Kahve pişirmek bir dert misafire, sen de biliyorsun, senin de başında kardeşim.
Ya.
Allah eksikliklerini göstermesin, yani herkes bir tamam içmiyor ki. Şekerlisi, az şekerlisi, sadesi, köpüklüsü, kaynamış seveni, aa, uğraştır ocağın başında. Hep T V dizilerini kaçırıyordum bu yüzden. <laughs> Hadi buyurun. Buyurun.
Hmm, <laughs> oralet.
Vallahi Ali'ciğim, şu oralet icat olalı çok faydasını gördüm. Ee, yaş gelmiş kemale, öyle gayfe falan içtim mi çarpıntı yapıyor. Çay desen uyku muyku bırakmıyor. Ee, biz erkenciyiz, sonra bütün gün perişanlık. Ama şu oraleti içiyorum ya. Geçiyorum da T V'nin karşısına, Allah seni inandırsın, güne batışta gidiveriyorum uykuya. Tansiyon oynatmıyor, sinir yapmıyor. Mis gibi portakal, içi ferahlıyor insanın. Sonra bilirsin beni, adımız Oralet Osman'a çıkmış çevrede. Ben işte de oralet, kayfede de oralet, müşteri gelmiş oralet, misafir gelmiş oralet, bir diyorum oraleti. <laughs>
Ya çay desen o da başka bir dert.
Ya.
Ya ben biter ya suyu.
Hı hı.
Dalıp gitsen olur kapkara bir su. <laughs> Şu oralet çok kurtardı doğrusu. Hem misafirinle doya doya konuşuyorsun. T V seyredeceğin zaman da rahat rahat seyrediyorsun. Neydi o eski telaşım kardeşim? Hadi iç. Hı, bak geçen gün ne yaptım, dinle.
Ne?
Muhallebi yaparken Azıcık da oralet kattım içine.
Hı.
Mis gibi portakallı oldu. Tabii. Çocuklar kaşıklayıp bayıldılar. <laughs> Ya, oraletli muhallebi diye tutturuyorlar artık ya. Bizim Osman'a ağzına muhallebi koymaz ki ne? Sildi süpürdü çanağı. Bir de takıldı bana. Kadın kadın şu oralet yüzünden bu yaştan sonra muhallebi çocuğu olduk diye. <laughs>
Ay şu oralet gerçekten bir eve çok lazım.
Ha.
Hasibeler şimdi hamur işlerine de oralet katıyorlar.
Aa,
Çok marifetli bir şey şu oralet kızım. Sen kim hayırlı gelin mübarek. <laughs>
Biliyor musun Osman Ağa? Vallahi senin sayende herkesin mutfağına işliğine girdi bu oralet canım. Hem çocuklara da faydalı. Nedir öyle bir takım renkli renkli fıs fıs tozlar var ama sağlığa zararlı mıdır, yararlı mıdır bilinmez. Ben vodkama da katıyorum. Mis gibi portakallı vodka oluyor. İçimize bir keyifli sorma. Oralet başka canım. Bir takım renkli sular, renkli tozlar var ama oralet hemen belli oluyor.
Aa, bak bunu iyi söyledin. Bu oraletin bir benzeşini yapmaya çalışıyorlar ama nafile yapamaz, tutturamazlar. Bunun fabrikası bu işin en birinciyesi. Mis gibi portakal, hem de C vitaminli. Şimdi yeni bir laf bulmuşlar. Kolay portakal diyorlar oralete. <laughs> Yani bir lafta bu kadarcık oturur. Kolay portakal. Tüh be, oralete daldık, golü kaçırdık. Neyse ayıplanma. İnci remi koyuyorlar, temi koyuyorlar T V'nin bir ucuna, aynen bir daha gösteriyorlar. Ee hanım, sen de bize birer teoralet yap. Yani Türkçesi tazele. Ne dersin yeğenim Ali? Bu oralete bütün goller feda olsun.
Doğru.
Sevgili seyirciler, sözüm size. Size de öğütlerim oraleti.